Merhaba, ben Aybüke Büşra Sümer. Matlab Onramp kursumuzun 6. videosu ile devam ediyoruz.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bitti ve 7. fonksiyon çağrılarına ünitesine geldik. Buradan devam edelim. Birkaç tane görev vermiş. Bu görevleri yapalım. Burada V1'in 3. sütununu, burada V2'nin 4. Pardon, datanın 3. ve 4. sütunlarını V2 ve V1'e atamış. Görev 1'de bizden ne istiyor? Burada boyutunu sormuş. Boyutunu bulmak istersek demiş. Bu şekilde bir örnek vermiş. Bizden de dsize adında bir değişkene bunu atamamız, boyutunu bulmamızı ve atamamızı istemiş. Datanın boyutunu atamamızı istemiş. Data adındaki matrisin boyutunu bulup dsize adındaki değişkene atamamızı istemiş. Evet, 7 şeklinde bulduk. Zaten burada da 7'ye 4 olarak bulduk. Devam edelim. Görev 2'de ise az önceki gibi boyutunu bulmamızı ve bu bulduğumuz iki boyutlu matrisin şeyini DR ve DC adındaki şeye atamamızı istemiş. Yani buraya yazdırmamızı istemiş o değerlerin karşılığını. Yine size'ını bulalım. Data adındaki matrisin. Yani DR yerine matrisin satır sayısını, DC yerine de sütun sayısını eşitini yazacak. Evet, 7'ye 4. Az önce de bulmuştuk 7 zaten. 7 satır 7, 4 sütun olduğunu. Görev 3'te ise Maksimum değerini bulmamızı ve bu değerleri yazdırmamızı istiyor. Şunun M'si büyükmüş. Maksimum değerini ve bulunduğu indeks değerini yazmamızı istiyor. Az önceki oluşturduğumuz max değerini ve indeksini bu şekilde yazmamızı istiyor. Devam edelim. Burada ise yine bir boyut sorusu sunmuş. Satırın, sütunun değerinin boyutunun karşılığını yazmamızı istiyor. Evet, 7.'yi de tamamladık. 6 ve 7 de bitti. 8'i başka bir videoda devam edelim. O yüzden burada kaydı bir sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.